Herkese merhaba. Evet, başladık. Bugün Brawl Stars'ın ilk videosunu çekeceğim. Yani 1-2 gün önce oynadım. Öyle ateş etmeye falan alıştım. Çok fazla bilmiyorum oyunu. Yani fazla izlenirse bana taktik falan verin. Çok bilmiyorum oyunu. Sadece bu alana geldim. Sonra bir denemek için geldim. Sonra çıktım zaten. Ya bu karakterin ismini bile bilmiyorum. Hızlıca geçelim hemen. Evet, ilk aşama bitti. <clears throat> Artık biz savaşçıyız. Biraz heyecan var ilk videoya falan. Takmadım. Yani cool bir isim olması lazım. Yani YouTube ismim de olacak. Bence tam Türk ismi. Ve ikinci aşama. O bot geldi ama kanka. Botları yenerim ki. Yani o kadar iyi değilim. İlk defa telefondan oynuyorum. Bir ara bilgisayardan oynamıştım. Hop. Kolay. Uy. Çok iyi kestim ha. Oğlum o neydi öyle? Çok iyiyim lan. Of, birinciyiz. Botları kesince Biziko. Hop, çıkış diyelim. Haydi. Gerçek oyuncu gelecek herhalde bu sefer. Hiçbir fikrim yok. Yani evet, gerçek oyuncu. O zaman yenelim. Aa, bu neymiş? Bir şey açıldı. Ha. Emoji herhalde. Full target oynayacağım ve oyunu çözmem lazım. Şu enerjiyi de alayım. Gel bakalım aslan. O ne lan, ne yaptı o? Bu ne oğlum? Ayı geliyordu üstüme. Gel oğlum bak, yürek mi yedin Ramazan Ramazan? Hop. Şu bir.
Öleceğim. 10 enerji mi? Ben öleceğim ki. Dur sakin. Çok iyi, tamam. Emoji attım bak, öldürme beni. Oğlum beni niye kovalıyorsun? Üçüncü olduk, artı 7 kupa verdi. Güzel. İlk maçımızdan iyi valla. İkinci maçımıza geçelim. Evet, ikinci maçtayız. Hop, emoji ile başladık. Bu karakter çok iyi ha. Adamınki. İnşallah ben de açarım diyecektim. Benim karakterim kötü biraz. Oy. Oğlum nereden çıktın? Of, korkudan kestim. Normalde kesmezdim. Ölmeyeyim. Uy. Vuramıyor. <laughs> Bot seni. Gel buraya. Gelsene kardeş. Haydi lobiye dostum. Al arkandan emoji gönderdim. 11 yük. Ultisi ne işe yarıyor? Yap oğlum. Yapma be. İkinci yük değildir. 800 kupa. Güzel. Günlük seri. Bu neymiş? Destansı iyi mi lan bu? 100 mücevher. İyi mi kötü mü bilmiyorum. Kupa yolundan bir şey var. Alalım. Oynadığı şu güç puanları falan falan falan. O iyiymiş. Lazım o zaman. Savaşçıları açmak için kredi topla. Oo! Az önce iyi dediğim karakteri açtık. Güzel. Yeni bir ender savaşçı açılıyor. El Primo. Bu ne ya? Yeni etkinlik. Ben bunu yükselteceğim. Bu güzelmiş baya. Böyle, böyle yükseltiyoruz. Evet böyleymiş. Daha yükseltemiyoruz. Bir bununla gireyim bakayım. Ve üçüncü maçımız.
Haydi bismillah. Gel bakalım buraya. Of beleşük. Eyvallah derken Nita ile ilk killimizi alıyoruz. Öğrendim ha biliyorsun. Allah sardı bir de. Of benden bir tane daha var. Ama ben ondan daha iyiyim. El Primo. Herhalde El Primo'ydu bunun ismi. Gel bakalım aslan parçaları. Aa, ayı savaşı. Ay koş ayı. Oğlum. Oğlum iyiyim dedim, nazar değdi, adamı vuramıyorum. Çok bilmiyorum dedim ama yani ilk defa oynuyorum. Kolay. Zirvedeyiz. Benden iyisi yok bu oyunda. Vallahi. İlk birinciliğimizi aldık. Güzel. Kaç? Dördüncü maçımız. Hadi dördüncü maçımızda da bir birinci olalım. Gel bakalım. Oy bak yaşatmadım bile. Siz de gelin. Of. Ay koşayı. Adamsın ayı. Of ayıya bak. Emoji atmaya alıştım. Ya alıştım artık. Her zaman emoji atıyorum. Hop. Oy combo. Hop. Şu ödül var mı bakalım. Yeni etkinlik savaş topu. Şu anlık girmeyeceğim. Bir daha bir girip bakayım ödüllere. Güzel. Şunu iki defa daha güçlendireyim. Güzel karakter çünkü. Yani main'im. İki karakterim var ama main'im. Şu anlık. Çok iyi çünkü.
Ben şahsen beğendim. O Ahmet geldi. Türk. Türk Türk'ün dostudur. Aha, benim ilk kötü dediğim karakter. Kaçma sana. Korkak. Hop. Keserler böyle. Bak yükünü bile almadım. Yük mü enerji mi neyse. Az önce enerji de yazdı, yük de yazdı. Neyse ben yük diyeceğim. Yük daha şey. Kısa. Ya bir kere vursam öleceksin hadi dostum ya. Bak şey yaptım. Daha iyi oynamaya başladım. Fark ettiyseniz. Baba yapıyor. Ve pat. Yine bir win. Kazanma serisi. Ve El Primo'yu açıyoruz. Güzel. Haydi. Jesse. Evet arkadaşlar, burada kapatalım. Beni son videonun sonuna kadar izlediyseniz eyvallah, adamsınız. Like atın, abone olun. Bir de taktik verin yorumlarda. Çünkü fazla bilmem oyunu. Allah'a emanet, cansınız.